Haddini Aş Kulübü ve Kitap Ekspresi üyeleri için hazırladığımız yeni bir kitap özetinde beraberiz. Bu kez Barry Schwartz tarafından yazılan Bolluk Paradoksu isimli kitabı özetledik sizler için. Kitap M D Cat Yayınları tarafından Türkçeleştirilmiş. Biz burada sizle özetleri paylaşıyoruz ama mümkünse her zaman kitabın aslını okumak başka bir keyif tabii. Kitabı Pınar Özkent sizler için okudu, özetledi ve yorumladı. Ben Bora Özkent ise seslendiriyorum. Keyifli dinlemeler diliyoruz. Haydi başlayalım. Çok değil, sadece on beş yirmi yıl öncesinde günlük yaşamın pek çok alanında seçenekler oldukça kısıtlıydı. Örneğin sadece bir nesil önce bırakın Netflix veya Disney gibi medya kanallarını, elimizde sadece bir televizyon kanalı vardı. Telefon hizmet sağlayıcısı da tekti. Üniversite bölümleri, hastanelerdeki uzmanlık alanları sınırlıydı ve bir yerden başka bir yere gitmek için genellikle tek bir seçeneğiniz olurdu. Ancak toplum ve teknoloji geliştikçe günlük yaşamdaki seçenekler büyük ölçüde arttı. Artık insan tarihinde eşi görülmemiş bir seçim yapma mecburiyetiyle karşı karşıyayız. Üstelik hayatımızın her alanında sürekli seçim yapmak zorunda bırakılıyoruz. Onlarca farklı sağlık sigortası, altından kriptoya kadar uzanan yatırım seçenekleri, yaşayacağın ev, çocuğunun gideceği anaokulu, her şey haftalarca hatta aylarca süren bir karar verme süzgecinden geçmek zorunda. Konuyu biraz basitleştireyim. Süte ihtiyacınız olduğunu ve almak için markete gittiğinizi düşünün. Süt ürünleri reyonuna geldiğinizde düzinelerce seçenek olduğunu görürsünüz. Bugünlerde sadece istediğiniz yağ oranına yüzde bir, yüzde iki, yağsız ve bunun gibi karar vermek zorunda değilsiniz. Aynı zamanda sütünüzün içeriğine de karar vermeniz gerekiyor. İnek sütü, badem sütü, keçi sütü, soya sütü, liste uzayıp gidiyor. Neredeyse şaşkına dönmüş bir halde reyonun önünde duruyorsunuz ve son derece kararlı bir şekilde o reyona yaklaşmış olsanız bile aklınız çelinebiliyor. O kadar çok seçenek var ki zaman kaybediyorsunuz. Dolayısıyla ister bir kamu hizmeti sağlayıcısı seçiyor olalım, ister bir kariyer yoluna karar veriyor olalım, ister gündelik ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışalım, çok sayıda seçenekle başa çıkmamız gerekiyor. Oysa ne kadar çok seçeneğimiz olursa iyi bir karar vermek de o kadar zorlaşıyor. Seçim yapmayı öğrenmek zordur. İyi seçim yapmayı öğrenmek ise daha da zordur. Ve sınırsız olasılıkların olduğu bir dünyada iyi seçim yapmayı öğrenmek daha da zordur. İşin bir zorlayıcı yanı da şu: bugünkü seçenek bolluğu bizi sürekli yeni bir şeyler öğrenmeye itiyor. Örneğin finans ve sağlık alanındaki yeni seçenekler kapsamlı bir araştırma gerektiriyor ve çoğu insan hayatın bu tür karmaşık alanlarında akıllı karar alabilmek için kendi bilgisine güvenemiyor. Örneğin şahsen ben sigortaların neyi kapsayıp kapsamadığını tam olarak anlayabileceğime ihtimal vermediğimden profesyonel destek almak zorunda kalıyorum. Böylece seçim bolluğu bir taraftan da maddi kayıp getirmeye başlıyor. Zamansızlıkla mücadele ettiğimiz bu yüzyılda sürekli bir şeyler için seçim yapma sorumluluğunu almak bize sıklıkla zaman kaybettiriyor. Seçme özgürlüğü dediğimiz şey ezici bir yüke ve stres kaynağına dönüşebiliyor. Bu nedenle Barry Schwartz Bolluk Paradoksu kitabında çok fazla seçeneğe sahip olmanın aslında özgürlüğümüzü sınırladığını ve hatalı kararlar almamıza sebep olduğunu sıkça vurguluyor. Haydi gelin şimdi kitabın derinliklerine inelim. Bölüm bir. Nasıl karar alıyoruz? Seçim yapmak özellikle çok sayıda seçeneğe sahipsek oldukça zor. Üstelik her kararın birçok katmanı var. Örneğin yaşamak için bir şehir seçmeyi düşünün. Orada yaşamanın maliyeti nedir? İş olanakları nasıldır? Orada yaşayan arkadaşlarınız veya sevdikleriniz var mı? Yoksa yeni insanlarla tanışmak için çok zaman harcamanız mı gerekecek? Bunlar göz önünde bulundurmanız gereken sorulardan sadece birkaçı. O halde tek bir büyük karar birlikte değerlendirilmesi birçok farklı küçük karardan oluşuyor diyebiliriz. Birçok katmanla yüzleşmenin yanı sıra bizi genellikle yanlış kararlara götüren psikolojik ön yargılarla da mücadele ediyoruz. Schwartz, nasıl yanlış kararlar verdiğimizi anlatmak için öncelikle ideal karar verme sürecinin neye benzediğini açıklıyor. İdeal bir karar verme sürecinde beş adımlık bir yol vardır. bir. Yaşamsal hedeflerinizi belirleyin. iki. Hedeflerinizin her birinin ne kadar önemli olduğunu düşünün. üç. Seçeneklerinizi ortaya koyun. dört. Her bir seçeneğin hedeflerinize ulaşmanızı nasıl kolaylaştıracağını değerlendirin. Ve beş. En iyi seçeneği seçin. Bu süreç maalesef genelde böyle işlemez. Çünkü hem seçenek bolluğuna hem de bilişsel ön yargılara takılırız. Bu da yanlış kararlar almamıza neden olur. Peki kararlarımızı etkileyen kişisel ön yargılarımız neler? Schwartz, kötü seçimlere yol açabilecek birçok farklı ön yargıdan bahsediyor. Ben burada yaygın olan birkaçını özetleyeyim. Hatırlanan fayda. Hatırlanan fayda, bir deneyim yaşandıktan sonra o deneyim hakkında hatırladıklarımızdır ve geçmiş bir deneyimde yaşadıklarımıza dayanarak bir sonraki deneyimimizle ilgili seçimler yaparız. Oysa yaşadığımız bir deneyimle ilgili hatırladığımız şey genelde en iyi ve en kötü anları ile deneyimin sonunda nasıl hissettiğimizdir. Geçmişe dönük deneyimleri baz alarak karar vermek bu açıdan yanıltıcı olabilir. Benzer örneklerin akla gelmesi. Bir yere gitmek için otobüs, uçak, tren gibi önünüzde pek çok ulaşım seçeneği var diyelim. Aralarında seçim yaparken yeni yaşanmış bir tren kazasına etkilenip daha maliyetli ve daha yorucu olan araba ile ulaşımı tercih etmeniz mümkündür. Batık maliyet yanılgısı. Bu zaten harcadığınız ve geri alamayacağınız paradır. Birçoğumuz batık maliyetlerden kaçınmaya aslında yapmak istediklerimizden daha fazla öncelik veririz. Örneğin biletlerini zaten satın aldığımız için görmek istemediğimiz bir konsere gitmek gibi. Burada birkaçından bahsettim ama eğer bilişsel ön yargılar konusu ilginizi çekiyorsa psikolog Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabına göz atmanızı öneririm. Bu arada bu kitabın da kısa bir özetini sitemizde bulabilirsiniz.
Bölüm iki. Seçenek bolluğu tatminsizlik getiriyor. Yanlış kararlar almamıza neden olan bazı bilişsel ön yargılardan bahsettik. Şimdi bir de işin tatmin kısmına bakalım. Barry Schwartz'a göre ne kadar çok seçeneğimiz olursa kararlarımızdan o kadar az tatmin oluyoruz. Diyelim ki önünüzdeki tatili planlıyorsunuz. Karadeniz turuna çıkmaya ne dersiniz? Yoksa güneyde bir sahil evinde bir hafta geçirmeyi mi tercih edersiniz? Hangisini seçerseniz seçin, bu karar diğer seçeneğin sağlayacağı fırsatlardan vazgeçmeyi içerir. Buna fırsat maliyeti denir ve karar vermenin önemli bir parçasıdır. Örneğin Karadeniz turunu seçmenin fırsat maliyeti dinlendirici bir tatilden vazgeçmektir. Ne yazık ki fırsat maliyetleri yaptığımız seçimlerden duyduğumuz genel memnuniyeti azaltır. Bunu bir araştırmayla anlatayım. İnsanlara popüler dergilere abonelik için ne kadar ödeyeceklerini soran bir çalışma yapılıyor. Bazı katılımcılara tek bir dergi gösterilirken diğerlerine o derginin yanında birkaç farklı dergi daha gösteriliyor. Hemen hemen tüm katılımcılar dergi seçenekleri çoğalınca fiyatı sorulan asıl dergiye daha düşük bir değer biçiyorlar. Ne kadar çok alternatif varsa fırsat maliyetleri hesaplama çabamız o kadar artar ve sonuçta yaptığımız seçimden daha az zevk almaya başlarız. Başka bir örnek. İki ayrı örneklem gruba bir masada çeşitli reçeller sunuluyor. Bir grup sadece altı farklı reçeli tatma hakkına sahip. Diğer grubun önünde ise tam yirmi dört reçel var. Sonuç olarak daha çok reçel tadan grubun reçellerden birini satın alma olasılığı sadece altı reçel sunulan gruba göre çok daha düşük çıkıyor. Neden? Çünkü o kadar çok seçenek var ki bir reçeli almayı seçtiğimizde kaçırdığımız alternatif tatların sayısı çok fazla. Bu da aldığımız reçelin gözümüzdeki değerini ve ondan aldığımız zevki maalesef düşürüyor. Yani bir nevi diğer tatlar aklımızda kalıyor. Bölüm üç. Seçimlerimiz nadiren bizi beklediğimiz kadar iyi hissettiriyor. En son ne zaman gerçekten muhteşem bir şey satın aldınız? Karar vermek için uzun zaman harcadığınız güzel bir telefon aldığınızı düşünelim. Eğer siz de hemen hemen diğer tüm insanlar gibiyseniz birkaç ay sonra telefonunuzdan duyduğunuz memnuniyet biraz azalmış olabilir. Konu şu, bir şeylere alışıyoruz ve sonuç olarak seçimlerimiz nadiren bizi beklediğimiz kadar iyi hissettiriyor. İnsanlar herhangi bir duruma durum devam ettikçe daha az tepki verirler. Basitçe söyleyeyim, biz insanlar çabuk sıkılıyoruz. Bu süreç adaptasyon olarak bilinir ve insan psikolojisinin yaygın bir özelliğidir. Örneğin İstanbul'u ziyaret eden küçük bir kasaba sakini kargaşadan bunalmış olabilir. Ancak buna tamamen adapte olmuş bir İstanbullu bunun farkında bile değildir. Ne yazık ki bu psikolojik etki Olumlu deneyimler için de geçerlidir. Güzel bir olayla ilgili hissettiğimiz herhangi bir coşku sandığımız kadar uzun süre devam etmeyecektir. Bu konuyla ilgili tanınmış birkaç örnek var. Bir çalışmada şanslı diyebileceğimiz bir grup insanla yaşamında sıkıntılar olan bir grup katılımcı değerlendiriliyor. Her iki gruptan da mutluluklarını derecelendirmeleri isteniyor. Bir grup son bir yıl içinde piyangodan bir milyon dolara yakın kazanmışken diğer grup ciddi sağlık sorunları yaşamış, hatta bazıları felçli kalmıştır. Sonuçlar piyango kazananların genel olarak insanlardan daha mutlu olmadığını ve hatta sağlık problemi yaşayanların kendilerini neredeyse daha mutlu olarak değerlendirdiklerini, ama bu da parantez açıyorum, genel olarak diğer insanlardan biraz daha az mutlular elbette, gösteriyor. Yani biz insanlar en iyi ve kötü durumlara bile uyum sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla yeni bir telefon satın almak sizi bir süre mutlu edecek olsa da bu olumlu deneyim muhtemelen çok uzun sürmeyecektir. Her şey mümkün olduğunda hiçbir şey ilginç değildir. Bölüm dört. Seçenekler bollaştıkça modern toplumda mutsuzluk artıyor. Kendini çok mutlu olarak tanımlayan insanların sayısı son otuz yılda burun üstü çakılmış durumda. Bu gerçeğin en somut göstergesi ise majör depresyon hasta sayısının artması. iki binli yıllardaki depresyon oranı bin dokuz yüzlü yılların tam on katı. Peki bu kadar yaygın mutsuzluğun arkasında ne var? Seçenek bolluğu desem inanır mısınız? Sadece alışveriş yapmak gibi basit seçimlerden bahsetmiyorum. Okuyacağınız bölüm, seçeceğiniz meslek, oturacağınız ev gibi yaşamı bütünsel etkileyen kararlarda seçenek bolluğu bizi oldukça zorluyor. Hayatımızla ilişkin yaptığımız bu seçimler sonradan bizde hayal kırıklığı yaratırsa kendimizi suçlama eğilimine giriyoruz ve bu da gerçek bir acıya neden oluyor. Kendimize şöyle diyoruz: başarısız seçimler yaptım, demek ki bundan sonra da bir şey başaramayacağım. Düşünsenize, sınırsız seçeneklerin olduğu bir dünyadayız. Böyle bir dünyada hayal kırıklıklarımız için kendimizi suçlamak atalarımızın yaşadığı döneme göre çok daha kolay. Çünkü eskisi gibi ya doktor ol, ya avukat ol, ya memur ol, devlete gir çalış, evlen, emekli ol gibi bir döngüde değiliz. Çünkü şu an biliyoruz ki seçimlerimizin sonucuyuz ve aslında kendimizden başka suçlayacak kimsemiz yok. Bölüm beş. Mükemmeliyetçilik tarafından esir alınmış olabilirsiniz. Hayatın her alanında olduğu gibi seçimler konusunda da fazlasıyla mükemmel bir sonuç beklemek size zarar verecektir. Bir kazak için alışveriş yaptığınızı düşünün. Bulabileceğiniz en güzel kazağı arıyor ve bu nedenle doğru kazağı bulduğunuzdan emin olana dek sürekli alternatif bakıyorsanız mükemmelliyetçi olabilirsiniz. Ve bu durumda her seçenek sizi sonsuz bir düşünce karmaşasına sürükleme potansiyeline sahiptir. Barry Schwartz, karar alırken mükemmelliyeti hedefleyen insanların varsayımlarla daha çok hareket ettiklerini ve bu nedenle de daha fazla hatalı kararlar aldıklarını anlatıyor. Buna daha iyisini bulurum varsayımı ismini veriyor. Mükemmelliyetçiler kendilerini sonsuz seçeneklerle bunalttıkları gibi nihayet bir seçim yaptıklarında da yaptıkları seçimi sorgulama eğilimindedirler ve maalesef asla tam tatmin olmuş hissedemezler. Eğer siz bir mükemmelliyetçiyseniz böyle devam etmek zorunda değilsiniz. Daha mutlu bir yaşam için tatminkar insan olmayı seçmeniz mümkün. Ve evet, kabul ediyorum, bu da bir seçim. Yeterince iyi, yeterli bir seçenektir. Hayatınızı kolaylaştırmak istiyorsanız özellikle seçenekler dünyasında tatminkar olmayı tercih etmenizi öneririm. Hepimiz hızlı ve kararlı bir şekilde seçim yapabilen insanları tanırız. Bu insanlar seçim yaparken en iyiyi hedeflemek yerine standartlarına uygun seçimler yaparlar. Yani standartlarınızı karşılayan seçeneği bulana kadar aramak ve bulduğunuz ilk noktada durmak önemli. Kazak örneğinden gidersek, tatminkar insanlar kendine yakışan fiyat kalite dengesi uygun bir kazağı hızlıca alıp dükkandan çıkarlar. Bu sırada mükemmelliyetçiler hala diğer mağazalara da tek tek bakacakları için zaman kaybetmekle meşguldürler. Ve sadece zaman kaybı da değil. Bir tatminkarsanız diğer seçenekleri sürekli düşünüp huzursuz olmazsınız. Aldığınız şey yeterince iyidir ve siz de yeterince mutlusunuzdur. Hayat seçimlerden ibaret olduğuna göre bu tip insanların yaşamlarından memnuniyet seviyelerinde daha yüksek olduğunu vurgulamama gerek yok sanırım. Peki o halde seçim yorgunluğundan kaçınarak daha tatminkar bir yaşam sürmenin sırları nedir? Şimdi de biraz aksiyon adımlarımıza bakalım. Bölüm altı. Bolluk paradoksundan kurtulup daha doğru kararlar almanın on yolu. bir. Değerlerinize öncelik verin. Sizin için değerli olanları belirleyin ve bunları karar verme sürecinde bir rehber olarak kullanın. Örneğin iş değiştirmek istiyorsunuz. Birçok yere başvurabilirsiniz. Ancak farklı bir kuruma geçme kararını vermeden önce değerlerinizle uyumlu bir çalışma kültürü sunuyorlar mı diye araştırabilirsiniz. iki. Öncelikleriniz konusunda net olun. Sizin için en önemli olan şeyleri belirleyin ve bunlara odaklanın. Bu, önceliklerinizle uyumlu olmayan seçenekleri elemenize yardımcı olabilir. Bir karar verirken olmazsa olmaz kriterleriniz neler? Örneğin bir araba satın alıyorsanız kriterleriniz güvenlik, yakıt verimliliği ve fiyat olabilir. Diğer onlarca seçeneğin aklınızı çelmesine fırsat vermeyin. üç. Sınırlı sayıda seçeneği değerlendirin. Değerlendirdiğiniz seçenek sayısını yönetebileceğiniz bir sayı ile sınırlandırın. Örneğin bir araba satın alacaksanız seçeneklerinizi kriterlerinizi karşılayan iki veya üç modele kadar daraltın. Ya da alışveriş yaparken yalnızca belirli birkaç marka veya mağazayı ziyaret etmeyi hedefleyin. dört.
Kararlarınızı otomatikleştirin. Kahvaltıda ne yiyeceğiniz veya hangi kıyafetleri giyeceğiniz gibi bazı rutin kararlar için karar verme ihtiyacını ortadan kaldıran rutinler veya sistemler oluşturabilirsiniz. Siyah bir tişörtü sevdiğinden aynısından beş tane alıp her gün giyen insanlar var. Eminim yaşamları çok daha kolay. beş. Kararları delege edin. Mümkün olduğu sürece kararları başkalarına devredin. Her şeyi siz yapmaya çalışmayın. Her şeyi kontrol etmeye de çalışmayın. Örneğin arkadaşlarınızla bir seyahat planlıyorsanız bırakın gruptan güvendiğiniz bir arkadaşınız seçsin. Ya da örneğin siz de benim gibi bugün ne pişirsem döngüsü yaşıyorsanız bir hafta akşam yemeği menüsünü siz, diğer hafta ise eşiniz kararlaştırsın. altı. Kendinize bazı kısıtlamalar koyun. Bazı kısıtlamalara sahip olmak karar vermeyi gerçekten kolaylaştırabilir. Örneğin bir odayı dekore ediyorsanız kendinizi belirli bir renk paleti ile sınırlamak daha hızlı karar vermenize yardımcı olabilir. Duvar boyasını seçmek için günler kaybetmeyin. İsterseniz sonradan yeniden boyayabilirsiniz. yedi. Kararınızı ikinci kez sorgulamayın. Bir kez karar verdikten sonra bu karara bağlı kalın ve kendinizi ikinci kez sorgulamayın. Sahip olduğunuz bilgi ve deneyimle o an için en iyi kararı verdiğiniz konusunda kendinize güvenin. sekiz. Pozitif sonuçlara odaklanın. Yaptığınız seçimler ve aldığınız kararların mükemmel olmayan yönleri üzerinde durmak yerine olumlu yönlerine odaklanın. Sonuçta hayatta mükemmel karar diye bir şey yoktur. Çünkü hayat bir akış içindedir. O an için mükemmel görünen sonradan cazip olmayabilir ya da tam tersi. dokuz. Sosyal medya kullanımınıza dikkat edin. Sosyal medyadaki paylaşımlar yapay ihtiyaç ve arzular yaratarak sizi gereksiz satın alımlara ve kararsızlıklara götürebilir. Sosyal medya konusunda farkındalığınızı artırın. Orada gördüğümüz hayatların çoğu gerçek değil. Ve onuncu madde. Pişmanlık hissetmenin doğal olduğunu aklınızdan çıkartmayın. Pişmanlık karar vermenin doğal bir parçasıdır. Zaman zaman yaptığımız bir seçimle ilgili sonradan acaba dediğimiz ya da pişman hissettiğimiz anlar olabilir. İnanın bunu herkes yaşıyor. Lütfen her seferinde mükemmel seçimler yapmanın imkansız olduğunu kabul edin. Hatalarınızdan ders çıkarmaya ve ilerlemeye odaklanın. Evet, bir kitap özetinin daha sonuna geldik. Umarım, umuyoruz ki Kitap Ekspresi'nin bu sayısı hayatınızı kolaylaştırmak, karar alma stresinizi azaltmak ve genel refah duygunuzu artırmak için size iyi gelmiştir. Barry Schwartz'ın bolluk paradoksunu özetlediği muhteşem bir de TED konuşması var. YouTube'da kolayca bulabilirsiniz. Bu kitabı Pınar Özkent sizin için okudu, özetledi ve yorumladı. Ben Bora Özkent de seslendirdim. Umarım keyifli bir deneyim olmuştur. Bir sonraki kitap özetine görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.